Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi dört. Günlerden çarşamba. Herkese yeniden iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün e, gündem mevcut Türkiye ve bölge gündemi, e, Romanya ve bölge gündemi çerçevesinde böyle her tarladan bir kesek hesabı e, dikkatimizi çeken ya da sizin e, beyninizdekilerle e, birleşerek yeni bir yorum vesile olacak kopuk kopuk bazı gerçekleri dikkatinize sunmak istiyorum. Yıl iki bin dokuz. Yıl iki bin dokuz. O zaman biz çok ağır şartlarda bir gazetecilik görevi yapmaya çalışıyoruz. İnternet kafede, internet kafede gazete hazırlıyor. Yani bir işte bir ayda, o zamanlar iki aydı, işte bir ay iki ay e, garanti, Romanya tabiriyle depozit, bir ay iki ay kira vererek e, tutabileceğimiz ne bir büro tutabildik ne bir ev tutabiliyorduk. Çünkü çok ağır şartlarda e, görev yapıyorduk. O günkü devletlimiz bize savaş açmış, FETÖ'nün esiri olmuş. E, orası Türk okulu bilmem ne falan değil derken e, Ankara'da gelen talimatla gitmiş bu ayna televizyonuna, e, ayna programına, e, FETÖ'nün televizyonundaki ayna programında okullara övgü yağdırmış. Yani böyle yüz seksen derece çark etmiş. Hıncını da bizden çıkartıyor. Sonra tarih kimi haklı çıkarttı? Bizi haklı çıkarttı. Öyle zor şartlar altında görev yaptığımız bir dönemde it ahırı gibi bir yerde kalıyorum. Yani günlük aynen şey gibi, günlük işte yüz ley vererek, elli ley vererek <clears throat> işte adına kazara denilen otel değil yani otel statüsü falan da yok. İnsanların e, müşterek banyo tuvalet kullandığı, dilencilerin, hırsızların, yan kesicilerin, e, tinercilerin, torbacıların barındığı bir yerde dokuz ay e, yaşayarak, gecede kalkıp internet kafeye giderek, gazete hazırlayarak mücadele ettim. Bilgisayarım bile yok. O şartlar altında e, buranın bir resepsiyonu var. Resepsiyonunda da Çavuşesku zamanından kalma Ee, tabii orada e, biz onu internette bulduk, girdik ama e, bizim e, Doğu kökenli bir e, vatandaşımıza aitmiş orası da. Sonradan öğrendim, üç ay sonra. O resepsiyondaki <coughs> Çavuşesku döneminden kalma kadın, her gün orada birisi var, onunla konuşuyorlar. Ama yani ben merdivenlerden çık, işte odaya doğru git derken bunların konuştuklarını duyuyorum. İngilizce konuşuyorlar. Ee, şeyi bir e, genç bir adam, e, genç adam diyor ki işte Batman'dan geldiğini söylüyor. Batman'dan geldiğini söylüyor ve Türklerin Kürtlere zulmettiğini anlatıyor. Ya bunu üç gün üst üste duydum. Üçüncü gün dayanamadım, vardım adamın yakasını topladım. Sen ne iş yapıyorsun dedim. Ben de tarih öğretmeniyim. İngiliz ama adam. Yani Romanya e, o anlamda da e, şeylerin, e, ajanların cirit attığı bir yer yani. Ta, tarihten beri öyle. E, Yunan, e, şeyde İzmir'de Yunan'a ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin e, Bükreş'te bin dokuz yüz on birde iki bin tane pardon iki İngiliz ajanı vurduğu için cezaevinde yatmış iki bin on altıya kadar Hasan Tahsin. Ve iki bin on altıda işte burayı Almanlarla Türkler müştereken işgal etmişler Bükreş'i. O zaman hapishanelerin kapıları açılmış. Hasan Tahsin de işte buradan çıkmış şeye, İzmir'e gitti. Orada da e, yaptığı ve başına gelen e, belli. E, mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. E, böyle e, şey bir yer. <coughs> Bu İngiliz'e sordum. Sen ne iş yapıyorsun? Tarih öğretmeniyim. Ne işin var dedim Batman'da. Sen İngiliz tarih öğretmenisin. Batman'da ne işin var? Bana önce onu söyle. Kaç gün kaldın Batman'da? Nerede gördün Türklerin Kürtlere zulmettiğini vesaire. Aynı günlerde e, yine e, Doğu kökenli bir vatandaşımıza ait restorana gittim işim gereği. Baktım e, bizimki şeyle e, bir kadınla konuşuyor. Herhalde dedim işi var dedim. Boş bir masaya geçtim, oturdum ve beklemeye başladım. Neyse e, Urfalı vatandaşımız işte o kadınla işini bitirdikten sonra geldi, abi kusura bakma ya falan dedi. Ne anlattı? Kadın İsrail Yahudi. Kadın Yahudi. O da e, Kürtlere Türklerin zulmettiğini anlatıyor. Bizim Urfalı restoran sahibine. Yani.
Şimdi bugün Suriye'de olup bitenlere, yani bunun ne ilgisi var diyeceksiniz değil mi? Bugün Suriye'de olup bitenlere baktığınız zaman nedir? İşte İsrail, Amerika, Fransa sessiz gözüküyor ama Amerika Birleşik Devletleri onların desteklediği, alkışladığı, süratle terör örgütü listesinden çıkarttıkları bir grup e, Suriye'yi ele geçiriyor. Yani şimdi akşam baktım, e, bir arkadaşım göndermiş. Herhalde bizim anlattıklarımızdan <laughs> hoşlanmamış olmalı ki e, bir e, video işte video programı gönder. Yani YouTube'da yayın yapan birinin programını göndermiş. Oh, arkadaş uçuyor. Türkiye İmparatorluğu diyor. Türkiye İmparatorluğu. Şimdi burada da size bir başka şey anlatayım. Rahmetli Türkolog, yani Romanya doğumlu Mustafa Mehmet Hoca, profesör. Hazırlayacaktım ama vaktim olmadı. Yani bizim YouTube kanalında var Mustafa Hoca, Mustafa Mehmet diye e, isteyen arkadaşlar bulup izleyebilirler. O bana e, şeyi anlatmıştı. Roman tarihçilerin e, Osmanlı bizi sömürdü, sömürdü kelimesini e, Roman tarihçilere nasıl unutturduğunu anlatmıştı Mustafa Hoca. Yani nasıl unutturduğunu anlatmıştı sömürü kelimesini. Nitekim Romanya Cumhurbaşkanı işte yine bir Orta Doğu ülkesine yaptığı ziyarette o yılların Romanya Cumhurbaşkanı şey demişti: biz beş yüz yıl Türklerle birlikte yaşadık. Türkler bizim dilimize ve dinimize karışmadı. Biz de onlardan öğrendiğimizde ülkemizde yüz bin civarında Müslüman yaşıyor, onların hiçbir şeyine karışmıyoruz demiş idi. Yani e, şeye bu Mustafa Hoca Osmanlı bizi sömürdü lafını Roman tarihçilere nasıl unutturduğunu şey yaptı, anlattı. Yani tarihçi de bir ülkede, hele hele bir avuç ülkede binlerce, yüzlerce tarihçi yok isim yapmış, işin otoritesi olan. Yani dikkat edin, Osmanlı bizi sömürdü kelimesi şeyini, cümlesini unutturduğunu söyledi. Aklı yeten e, tarihçiler, yani biz öyle öğrendik. Osmanlı İmparatorluğu demezler genelde.
İmparatorluk bir vahşet çağrıştırır. İmparatorluk lafı. Yani bir haksızlık çağrıştırır, hukuksuzluk çağrıştırır. Bir gasp çağrıştırır. Onun için aklı yeten e, tarihçiler, e, alanında otorite olan tarihçiler hep Osmanlı Devleti der. Osmanlı Devleti der. Bu uçan arkadaşımıza yani e, Türkiye İmparatorluğu diyor. Argo kelimelerle bir sürü bir şeyler söylüyor. İyi, hoş, güzel. Suriye'nin nüfusu yirmi üç milyon civarında tahmin ediliyormuş. bir milyon yedi yüz bin Kürt kökenli insan yaşıyor. beş buçuk milyon da Türkmen yaşıyormuş. Beş buçuk yani nüfusun yirmi üç milyon olduğunu düşünürseniz nüfusun dörtte birinin Türkmen olduğu, Türk olduğu Suriye'de şimdi işgalde şeyden sonra e, Esad devrildikten sonra kurulan hükümette bir tek Türkmen bakan yokmuş. Bir tek Türkmen bakan yokmuş. İsrail nereyle ilgileniyor? Kürtler de işte o Y P K yanlış anlaşılmasın. Yani şey değil. Ee, bizim etnik kökenlerle falan bir şeyimiz yok. Hesabımız, kitabımız yok. Biz şeye bakıyoruz. Terör örgütü olup olmadığına bakıyoruz. Y P K, P K K. Onların kontrolünde olan bölgeler Suriye'deki petrol ve doğalgaz kaynaklarının yüzde doksanının bulunduğu bölge. İsrail bunların arkasında. Ne için bunların arkasında? Bu petrol ve doğalgaz için bunların arkasında. Onlar da sanıyor ki biz Akdeniz'e çıkacağız da satacağız. Nasıl satarsınız? Dün akşamki yayınımızda o bir civciv ve tilki hikayesi anlatmıştık değil mi? Kafes ve tilki. Aynen onun gibi şeye kadar, tilkinin mağarasına gidinceye kadar götürürler. Ondan sonra da kepengi indirirler. Sanki yaşanmadı mı bunlar tarihten önce? Tarihte yaşanmadı mı? bin dokuz yüz kırk altıdaki İran'daki kurulan devleti düşünün vesaire vesaire. Yani şey işler bitinceye kadar. Önemli olan bu tuzağa ve oyuna e, düşmememiz. Bir işin bu tarafı da var. Öbür tarafta yine bir Roman e, dostum gönderdi ama gündem o kadar yoğun ki. Ha, tabii bizim bir de kendi gündemimiz var yani. Bir yaşama mücadelesi veriyoruz yani. Yarın yirmi Aralık'tan on üç Ocak'a kadar burada hayat bitti. yirmi üç gün.
yirmi üç gün. yirmi üç gün ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, çarkı nasıl döndüreceğiz? Yani bir de bizim o sıkıntımız var. Yani o, işimiz sadece şey değil. Şey böyle olunca, hal böyle olunca şey yaptım, atladım yani. Bir Roman dostum göndermişti. Oradaki yani herhalde şey kaynak doğruysa Roman basınında yer alan bir habere göre yer alan bir habere göre Rusya Rusya Suriye'deki askerlerinin e, tahliyesi için Türkiye'den yardım istemiş. Yani e, Roman e, gazetesi yazıyor bunu. Haberi de şeye dayandırıyor. C N N Türk'e dayandırıyor. C N N Türk'e dayandırdığına göre herhalde e, Türkiye'dekiler bunu görmüş ve duymuş olmalı. Yani habere ihtiyatla da yaklaşmak mümkün. E, O da ayrı mesele ama burada ortaya şu çıkıyor. Rusya sıkıntıda. Dönelim bin dokuz yüz doksan altı yılına. yirmi sekiz yıl evvel, bundan yirmi sekiz yıl evvel. O zaman e, Orta Doğu gazetesini yayınlıyorum Avrupa genelinde. Bir Paris muhabirimiz var. Çok cevval bir çocuktu. Gerçekten başarılı bir çocuktu. Heyecanla beni aradı. Abi dedi, işte e, şeydi, Jirinovski, e, Rusların işte devletin söyleyemediğini, Rus devlet adamlarının söyleyemediğini söyleyen e, sözüm ona bir e, muhalefet partinin de e, lideri. Rusya'da muhalefet parti olsa ne olacak? E, o dedi benimle röportajı kabul etti Jirinovski. Ne sorayım ona dedi. Yani neler sormamı istersin diye beni aradı ve şey yaptı. Bu Jirinovski, Rus Jirinovski, o şey, Demokrat Parti mi, Liberal Demokrat Parti mi ne diye de partisi var adamın. Ee, Türk gazeteciye gözlerinin içine baka baka ama bin dokuz yüz doksan altının şartlarını düşün. Çizmelerimi Akdeniz'de yıkamak istiyorum dedi. Bizim muhabire. Çizmelerimi Akdeniz'de yıkamak istiyorum dedi. E şimdi Suriye'deki askerlerin tahliyesi için Türkiye'den yardım istediklerine göre, yol aradıklarına göre, yani gelen haberlere göre, ben gidip sahayı dolaşmış değilim. Ve o, öteden beri de hep söylüyorum, biz gördüğümüzün ve bildiğimizin, duyduğumuzun tanığıyız. Yani ben Orta Doğu uzmanı değilim. Ee, öyle e, ahkam kesecek e, halim de yok. İşte biraz e, on dört dakikadır konuşuyoruz. on dört dakika konuştur konuştuklarımıza bakarsanız hep yaşadığımız şeyler. Yani işkemeden atma bir şey yok.
E, oradaki Rus askerlerinin tahliyesi için yol aradığına göre demek ki e, Akdeniz Rus ayağına biraz e, teşekkür ederiz Yılmaz Sümer Bey. Sağ olun. Size de e, hayırlı akşamlar. Sağ olun efendim. Sıcak geldi. Akdeniz Ruslara sıcak geldi. Yani Sibirya'nın eteğinde Sibirya soğuğundan e, vesaire Akdeniz Ruslara sıcak geldi ki şimdi kaçmanın yolunu arıyorlar. Ha, tabii bu, bu da enteresan. Ama hiç Rusların e, üsleri var biliyorsunuz e, Suriye'de. Oralara dokunan yok. Onlar sadece e, karadaki askerlerini e, çekme derdindeler, e, şeyindeler. Yani bir de işin böyle bir tuhaf durumu var. Yani öbür tarafta e, yapılan iddialara e, bakarsanız, yani benim için henüz e, iddia anlamında. Çünkü e, devletimiz öyle resmi bir e, bilgi paylaşımında e, bulunmadı. Yani dört NATO subayının Napoli'de yaptığı toplantının sonucunda bu harekatın altı aydır hazırlandığı, yani nasıl oldu da on günde e, işgal edildi, yapıldı. Teşekkür ederiz Yılmaz Bey. Sağ olun efendim. Sağ olun. Var olun. Ee, Şam'ın, Şam'a kadar e, gidildiği, e, Suriye'nin yerle yeksan edildiği e, konuşulup duruyor değil mi? on günde ne oldu, nasıl oldu? Oysa on, o on günün arkasında altı aylık bir hazırlık var. Napoli'de e, dört NATO subayı, yani biri İsrail, e, şey e, neyse, e, biri İngiliz, biri Fransız e, vesaire e, gelen e, şeylere, haberlere baktığımız zaman demek ki gerisinde altı aylık bir e, hazırlık e, varmış şeyin. Yani bu arada baktığımız zaman şimdi e, dünya gerçeklerinden hareket etmek lazım. Öyle ulu orta Türkiye İmparatorluğu. Ya biraz önce ne diyorum? Yani değerli tarihçiler, kıymetli tarihçiler, e, Osmanlı Devleti diyor, Osmanlı İmparatorluğu lafını bile kullanmıyorlar. Buradaki ünlü soydaş e, profesörümüz e, Mustafa Mehmet Hoca var bizim e, kanalda. E, yani iki bin yılında falan e, kanalı ilk açtığımız yıllarda konuşmuştuk ya da e, Roman televizyonunda yayınladığımda sonra mı kanala koyduk bilmiyorum. Orada anlatıyor Roman tarihçilere Osmanlı sömürgeciydi lafını nasıl unutturduğunu anlatıyor.
Yani imparatorluk kelimesinin e, çağrıştırdığı e, negatif unsurlar, olumsuz unsurlar ortada. O açıdan e, milletçe çok dikkatli olmamız gereken bir dönemde yaşıyoruz. O yayın yapan arkadaşımızı sormak lazım. Nüfusunun yüzde yirmi beşi e, Türkmen olan e, Suriye'de yeni hükümette niye bir Türkmen bakan yok? Vesaire. İşte yani hiçbir şey bir günde olup bitmiyor. Bir günde olup bitmiyor. Bugün karlı gibi gözüken kim? İsrail. Golan Tepeleri kıyamete kadar bizimdir diyor. İşgal ettik. Bitti. Ya kim karlı, kim e, karda, kim zararda, e, onu da böyle gün geçtikçe sen hükümete bir bakan bile verememişsin. Orada beş buçuk milyon soydaşım var. E, hükümete bir bakan bile verememiş. Siz yeni hükümete. İşin bir de bu boyutları var. Bunlar da göz ardı etmemek lazım. Ee, asker çekilişini anlattık. Bu imparatorluk meselesine değindik. Ha, bu arada işte bu şeyin ortasında da olsa ben bizi izleyen, yayınlarımızı e, yorumlayan e, Yılmaz Sümer Bey başta olmak üzere Sümer Press, e, Seçkin yirmi iki, Ali Yılmaz Badramcı, Harun Adıgüzel, Ali Hakan Doğanuz ve Afşin Tigin'in şahıslarında e, yorumda bulunan, yayınlarımızı paylaşan, bize maddi manevi destek veren izleyicilerimize gerçekten teşekkürü bir borç biliyorum. Yani biz zor şartlar altında sizlere doğru bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Ve ben otuz üç yıldır e, Batı'da gazetecilik yapıyorum. Yani o deneyimin, o şeyin verdiği e, şeylerle, e, yani birebir yaşadıklarımız var, e, şeyler var. E, doğru olanları aktarmaya çalışıyoruz. Bunlar ancak sizin beyninizdeki bilgilerle birleştiği zaman ortaya size ait bir yorum çıkabilir. Ha, ben de e, kendi bilgilerimi birleştirdiğimde bir yorumda bulunmam gerekiyorsa bunu da söylüyorum. Yani Türkiye İmparatorluğu. Yazık, günah yani. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Devletimizi idare edenler bizim kimsenin toprağında bir gözümüz yoktur. Suriye'nin toprak bütünlüğünden yanayız falan diye açıklamalar yapıyorlar. Yani devletimizin başını belaya sokacak e, sözlerden de kaçınmamız gerekiyor.
Yani adam şeyi alır, aa, Türk gazeteci böyle diyor, Türk gazeteci bunu yapıyor diye <clears throat> sizin sözlerinizden, sizin sözlerinizi devlete aitmiş gibi e, lanse ederek, yansıtarak haksız kanaat oluşumuna yol açan e, yorumlar yaparlar, haberler yaparlar. Teşekkür ederiz Yılmaz Bey, sağ olun efendim. Yani işin e, bu boyutu da e, var. Yani bu bir e, şeye çok dikkat etmemiz lazım. Yani bizim e, Kürt kardeşlerimiz, Kürt vatandaşlarımız e, şeye çok dikkat etmek mecburiyetinde. Yani o dünkü yayında anlattığımız e, üçüncü dünya ülkeleri böyle yönetilir diyor ya, oradaki o çizgi filmdeki kafes ve civcivlerin tilkinin peşinde e, takılıp e, gidişi gibi. Ya bugün İsrail davul çalıyor mu? Pardon, İngiltere davul çalıyor mu? Yok. Gelen haberlere bakarsanız yani İngiliz bir subayın koordinesinde Napoli'de dört subay, NATO subayı toplanmış. Altı aydır bu hazırlık yapılmış vesaire. Öbür tarafta Amerika'nın şeyde kaç dokuz yüz askeri varmış Suriye'de. Ama binlerce ağır silahı var. Kime? DAEŞ. Bize DAEŞ yutturmaca, bahane. Bu Y P G, P K K güya sözüm ona DAEŞ'la mücadele ediyormuş. Şey dağıtıyor. General rütbesi vermiş Amerika. Yani rütbe dağıtıyor. Terör örgütü mensuplarına rütbe dağıtıyor. Yani tarihi iyi bilmek, iyi okumak e, gerekiyor, şey yapıyor. Bunların ötesinde benim bugün dikkatimi çeken bazı şeyleri de belki kısa e, kısa sizlere aktarmaya e, çalışayım. Yani bugün şöyle bir e, AirHelp diye bir e, araştırma kurumu iki bin dörtte, iki bin yirmi dörtte dünyanın en iyi on hava yolunu seçmiş. Ama biraz çok garip yani. Brüksel Hava Yolları birinci, Katar Hava Yolları ikinci, e, Amerika Birleşik Devletleri Birleşik Hava Yolları varmış. E, üçüncü, American Airlines dördüncü, İzlanda Hava Yolu beşinci, Avusturya Hava Yolu altıncıymış. Avusturya Hava Yolları'nın altıncı değil altmışıncı sırayı bile vermem ben. Ben onlarla uçtum. Tabii son yıllarda değiştirdilerse bilmem. Polonya Hava Yolları var. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri Hava Yolları var. Norveç Hava Yolları var ve Sırbistan Hava Yolları var. Bizim Türk Hava Yolları nerede? Bunun çok Türk Hava Yolları dünyanın en saygın ve en hizmeti en kaliteli hava yollarından birisidir. Çünkü çok sık uçtuğumuz, uçtuğumuz günlerde biliyoruz. Bu bize haksızlık, bunu belirtmiş olalım. Ama yine de bir bilgidir, aktarmış olayım. Dünyanın en kötü hava yolları da bu araştırma şeyine göre Tunus Hava Yolu, Buz diye e, bir Polonya Hava Yolu varmış. E, Nouvelair diye yine bir Tunus Hava Yolları, Bulgaristan Hava Yolları, El Al diye İsrail Hava Yolları, Pegasus Hava Yolları varmış. Bu da dünyanın en kötü on hava yolu arasında bulunuyor. Pegasus bizim bildiğimiz Türkiye'deki Pegasus. Indigo Hindistan Hava Yolları, Tarom Romanya'nın milli hava yolu, devlet hava yolu. Ee, e, Mauritius Hava Yolları varmış. Ee, nereye ait? Onu bilmiyorum. Sky Express varmış Yunanistan'ın. Bunlar da e, şeymiş. E, Romanya, Romanya'da yaşayan vatandaşlarımız bilir ucuz hava yolu olarak. Ya bunlar bu yaz İzmir'e de uçmuştu. Wizz Air ve Macaristan kökenli, Ryanair, İrlanda kökenli bu hava yolları da elli üçüncü, elli dördüncü sıralarda yer alıyormuş. Ee, şimdi ondan sonra e, başka iki Türk iş adamının satın aldığı bir golf sahası var. Onu yarın Gazete Balkan'a aktarırız. Evet, ben notlarımda da e, bunlar var. Dolayısıyla e, bugün Bükreş'te e, aktaracaklarımız bunlardan ibaret. Yarın akşam saat on dokuzda buluşuncaya kadar hoşça kalın efendim. Herkese iyi bir akşam diliyorum.